Çok kıymetli gönül dostları, bugün çok büyük bir acıyla uyandı ülkemiz. 1999 depreminden sonra belki yaşanan en büyük acıyı yaşıyoruz şu anda. Merkez üssü Kahramanmaraş ilimizin Pazarcık ilçesi olan büyük depremde şu anda binlerce insan enkaz altında. Çok büyük bir musibet. Bu musibeti ancak birbirimize kenetlenerek, hadiseleri doğru yorumlayarak bu musibeti hafifletebiliriz. Şu günler hadiseler üzerinden ayrışacağımız, hadiseler üzerinden farklı yorumlar yapacağımız günler değil. Bu günler kenetlenerek, dua ederek, Rabbimize yalvararak inşallah musibetleri hafifleteceğimiz günler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicretinden yaklaşık 5 yıl kadar sonra Medine'de bir deprem olmuştu ve o depremi Allah Resulü şöyle yorumlamıştı. Allah sizi rızasına erdirmek için hadiselerin diliyle adeta size mesaj veriyor demişti. Ve biz de bu hadiselerin dilinden inşallah Teala gerekli dersleri mazluma, mağdura yardım ederek çıkarabiliriz. Ellerimizi mazlumların ve mağdurların ellerinin altına koyarak adeta enkaz altında kalmış, yardım bekleyen insanların yüreğiyle Rabbimize yalvarmamız gerekiyor. Fiili dua açısından ise Rabbimizi razı edecek şekilde oraya yardım götürecek olan organizasyonların içerisinde yer almamız, şu anda gecemizi gündüzümüze değil, saatlerimizi, dakikalarımızı birbirine katarak, kenetlenerek, dua ederek o mazlumlara ve mağdurlara yardım götürmemiz gerekiyor. Evet, şu günler hep beraber el ele musibetleri hafifleteceğimiz, hafifletmek için elimizden gelen gayreti göstereceğimiz günler. Ülkemizin tekrar başı sağ olsun. Mevla bir daha böyle büyük bela ve musibetle bizleri imtihan etmesin. Rızasına erdirme adına fiili olarak ve kavli olarak hakiki dua edenlerden ve gayret edenlerden eylesin. Tekrar geçmiş olsun.